Evet arkadaşlar, Gaita kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Ruroc kaskını inceleyeceğiz. Şimdi diyeceksiniz her dakika niye Ruroc kaskı inceliyorsun? Bu kaskın diğer kasklardan bir farkı var. O farkı size açıklayacağız. Artıları eksileri var. Her Ruroc kask aynı değilmiş. Bunu öğrenmiş olduk. Bunu bilmiyorduk. Benimki gibi acı bir tecrübeyle bunu öğrenmiş olduk. Ama siz bu tecrübeyi kötü olarak yaşamayın diye size bunu göstereceğiz. Bugün yeni aldığımız Ruroc kaskı inceleyeceğiz. Kaskımız burada ve ilginç bir şekilde kaskın yanında hediye de göndermişler. Bana göndermemişler. Evet, şimdi vizörümüz vesaire bunlar burada. Hemen size kaskı gösterelim. İçinden nasıl bir şey çıkacak. Kaskı nasıl aldığımızın detaylarını hemen köşedeki, burada da olabilir bilmiyorum. Köşedeki bağlantıdan tıklayarak yurt dışından nasıl kask alınır, nasıl size gelir, bunu size zaten anlatmıştım videoda. O videoya tıklayarak yurt dışından Ruroc kaskını nasıl Türkiye'ye getirebileceğinizi, nasıl bu kaskı alabileceğinizi görebilirsiniz. Yine bu ipek mi desem ya, böyle güzel, kaygan, çizmeyecek bir kılıfıyla geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu kenara atıyoruz. Kaskımız bu arkadaşlar. Street modeli miydi?
Sokak.
Ukalalık yapma yani.
Evet.
Street modeli. Ruroc Street modeli 4.0, Atlas 4.0. Görüyorsunuz desenleri gayet iyi. Arkadaşın da Ducati'si olduğu için gayet uyumlu, güzel tercih. Tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Kendisi Cihat, önceki videolarımızdan görmüşsünüzdür. Bir akrabalığımız var kendisiyle. Dayımın oğlu kendisi. Şimdi diyecekler torpil yaptılar dayısına. Evet, torpil yaptım.
Evet, biraz oldu.
Kanal benim değil mi kardeşim?
Evet.
Ya kanal benim olduğu için istediğimi yaparım.
Aile şirketi.
Aile şirketi diyelim. Kaskımız bu arkadaşlar. Üzerinde şeffaf vizörle geliyor. Bu her Ruroc kaskında doğru. Ama sen bunun vizörünü ekstra aldın, doğru mu?
Evet. Ekstra aldım.
Benim sağ üstteki videoda gösterdiğim, kendi aldığım Batman kaskımın dışında bu siyah vizörü ekstra satın aldı. Eğer almasaydı sadece şeffaf vizör gelecekti. Ben de hem siyah hem de şeffaf vizör geldi. Açabilir miyim?
Tabii ki.
Üzerindeki etiketi ben yapayım değil mi?
Açılışı sen yap.
Bir dua okur musun? Bende yok da.
Bende de az bir şey kaldı geçmişten.
<laughs> Sen de bu biraz şey olmuş. Hı, tamam.
Bismillah de.
Bismillah. Bismillah dedik ve şeffaf vizörümüzün açılışını yaptık. Gördüğünüz gibi gıcır gıcır sıfır. Ben şeffaf vizörün bu kask için yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yani kaskın karizmasının yanında şeffaf vizör eşofman altı kundura gibi oluyor arkadaşlar. Şeffaf vizör kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Siyah vizör daha iyi ve siyah vizörle karanlıkta da kullanabiliyorsunuz. Çünkü öyle siyah vizör dediğinizde kör karanlık olmuyor. Tünelde bile kullanabilirsiniz. Ben bu güneş gözlüğü ile, yüzümdeki güneş gözlüğü ile siyah vizörle karanlıkta kullandım arkadaşlar. O derece karanlıkta kullanabiliyorsunuz. Güneşi de belli bir miktarda kesiyor kendisi. Komple kapkaranlık yapmaz. Yine bir güneş gözlüğü takmanız gerekebilir. Bu da siyah vizörü. Bunu ekstra aldık.
Evet.
Normal fiyatı ne kadar bunun?
60 dolar.
60 dolar ama bu sana hediye geldi. Doğru mu?
Aynen öyle.
Yanında 0 dolar olarak Bunu hediye verdiler. Bunu da açtım. Besmelesiz açtım. Bunu çok kullanma.
Bakacağız.
Sen diğerini daha çok kullan. Onu besmeleyle açtım. Bunu sana sıkıntı çıkarabilir. Bu da siyah vizörü. Dediğim gibi siyah vizörünü mutlaka alın arkadaşlar. Yani mutlaka dedim kaskın karizması açısından ve sizin kullanımınız açısından bence siyah vizör daha iyi. Şeffaf vizörü öyle dümenden gönderiyorlar açıkçası. Siyah vizörümüz burada. Kaskımız burada. Ve bir de yanında bunu mu hediye ettiler?
Evet.
Bu normalde ne kadar?
Normalde o da yanılmıyorsam 20 dolar civarında bir şeydi.
Bu da 20 dolar civarında. Ne bu kardeşim? Bunu da atalım bakalım.
Tişört.
Bir Ruroc tişörtü hediye. Ulan bana hiç vermediler bundan ha. Kıskandım biraz Cihat seni.
Yalnız tişört de iyiymiş.
Tişört arkadaşlar kumaşı kalın. Böyle dandik LC Waikiki <laughs> DeFacto kumaşı değil.
Renk atmaz.
Renk atmaz. Gördüğünüz gibi üzerinde Ruroc'un kendi logosu var. Etiketi vesaire her şey güzel. Fiyat yazıyor mu lan burada? Fiyat yazıyor mu?
Hediye olduğu için yazmamışlar.
Yok, yazmamışlar. Değişim kartı <laughs> yanında. Evet, tişört de bu şekilde. Videonun sonunda oğlum sen bunu bu beden mi giyiyorsun?
MV'den bilerek aldım.
M beden bu.
Evet.
Anladığım kadarıyla yani oversize diyemiyorum. Biraz boyu uzun. Kendi geniş değil. Motorla kullanılabilir ama güzel. Acaba ter yapar mı? Beyaz iz bırakır mı? Onu bilmiyoruz.
Bakacağız.
Bakacağız ona. Şimdi şunu da kenara koyalım. Şimdi gelelim kaska. Herkes bunu merak ediyor. Bu kaskla diğer kasklarda olmayan ne var? Kaça aldık bu kaskı? Onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle kaskın görüntüsü güzel. Diğer özelliklerini sağ üstteki videoda detaylı bir şekilde anlattım. Ki şimdiki gördüğünüz sağ üstte ya da sol üstte şurada bir yerde olacak. O videoda da sıkça sorulan soruları cevaplamıştım. Burada o soruların dışında ve bizim de bilmediğimiz farklı bir olay oldu. Birincisi üzerindeki desenler arkadaşlar. Benim kaskımda, Batman kaskında bu boya şeklindeyken bunun üzerine sanki bir kabartma, bir sticker yapıştırılmış gibi. Tam emin olamadık ama bize biraz kabartma gibi geldi. Yani bir stickermış gibi geldi. O yüzden üzerindeki boyamayı çok kaliteli bulduğumu söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Diğer özellikleri aynı bildiğiniz gibi hava kanalları yine aynı yerde. <clears throat> Önünde, üstünde ve sağında solunda hava kanalları, arkasında da egzozu var arkadaşlar. Havayı alıp dışarı atıyor. İçerideki hava dağılımının ne kadar mükemmel olduğunu bahsetmiştim. Diğer kasktan farklı olarak
Maalesef. Hayal kırıklığı.
hayal kırıklığı değil mi?
Evet.
Ruroc'u Ruroc yapan en büyük özellik, yani Ruroc'un da patentini aldığı en büyük özellik bu kaskta yok arkadaşlar. Ne o? Pinlock. Nerede pinlock? Yok. Bu da güvenli. Gerçekten bu zaten hani Ruroc'u saymazsak, Ruroc'un kendi pinlock sistemini saymazsak bu da en güvenli kask kemeri arkadaşlar. Bunu ölseniz de kafanızdan çıkaramıyorlar. Sizi böyle gömüyorlar öldüğünüz zaman. Bu şekilde bir koruma şeyi var. Arkadan da çıt çıtı bağlıyorsunuz. Bunu söktükten sonra kafanızdan çıkarabiliyorlar. Bu çok kötü. Kötü değil ama dediğim gibi Ruroc'u Ruroc yapan şey kendi pinlock sistemi. Bunda o mevcut değil. 2 saat bu kaskı bağlamakla uğraşırsınız.
Ama Ruroc nasıl da hatırlayın. Tek bir şey çekiyorsunuz. Çat diye açılıyor. Bırakıyorsunuz. Çat diye kapanıyor. Doğru mu?
Eldivenle bunu yapamazsınız rahat rahat.
Eldivenle bunu yapamazsınız. Şimdi gelelim bunun fiyatlarına. Bu arada bir de şapka var. Kafamda olduğu için unuttum şapkayı ben. <laughs> Tamam mı? Bir de şapkası var. Şapkayı çok beğendim. Gerçekten güzel. Türkiye'de bunun muadili 500-600 lira yapanlar, yani 500-600 liraydı bundan birkaç ay önce. Kaç para bu?
18 euro civarı.
18 euro civarı. Bizde de işte 800 ile 1000 arası bir fiyata denk geliyor. Ama gerçekten güzel. Bana nasıl yakıştığını hep beraber görüyoruz. Şapkayı beğenenler like atsın, beğenmeyenler dislike atmasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendi logosunu da koymuş. Sert bir, ne denir buna?
Güneşlik.
Güneşlik vizörü var. <laughs> Böyle bir şey var. Gayet güzel. Şimdi gelelim. Kask, ekstra siyah vizör, ekstra siyah tişört, ekstra siyah şapka. Totalde bize kaça patladı Cihat?
Artı kargo dahil 502 euro.
Artı kargo dahil 502 euro olarak sana patladı. Peki bu paket olarak satılıyor. Sen bunları istemesen de, şunları istemesen de yine 502 euro, doğru mu?
Evet. Aynen öyle. Kargo dahil.
Herhangi bir indirim aldın mı?
Aldım. Tişört, vizör artı şapkayı 100 euro sayıp bana burayı toplamda 402 euroya verdiler. Kargo dahil.
Yani tişört, siyah vizör ve şapkayı sen ekstra alsaydın
104 euro.
104 euro. Yani bunda da bir indirim olmadığını varsayarsak sana totalde 604-605 euroya denk gelecekti, doğru mu?
Evet.
Ama sen hepsini totalde kaç aldın?
402 euroya.
Kargo dahil. 35 dolar mı 25 dolar mı?
Aynen öyle.
Kargosu.
Kargosu 30 dolardı.
Kargosu 30 dolar. Tam arasıymış. Ne aşağı olsun ne yukarı olsun demişler. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kask bu şekilde. İncelemiyorum kaskı. Zaten incelemesini yapmıştık. Sağ üstteki videoda bu incelemeye gidebilirsiniz. Detaylara bakabilirsiniz. Şimdi bu kaskı bir kafada görelim.
Evet. Ben takayım. Bedenimi de söyleyeyim.
Sen tak. Evet, beden en çok, bakın en çok merak edilen olay.
<clears throat> Bu arada.
Cihat da özellikle sordu bana. Ben de videolarda o kadar anlattım. Ruroc'un sitesine giriyorsunuz. Beden kılavuzu var. Mezureyi kafanızda koyuyorsunuz. Şöyle bir ölçüyorsunuz. Bakıyorsunuz. Tam kulağınızın üstünden. Kulağını göster. Benim kapalı.
Şuradan. Şuradan.
Tam kulağın üstünden şuradan şöyle alıyorsunuz abi. Tamam mı? Buradan ölçüyorsunuz.
Alnımın burasında.
Kaç santimse, benimki 56 santim.
Benimki de 56.6.
56.6. Ben SM almıştım. Başta benim kafamı sıkmıştı. Sonradan açıldı. Ama Cihat sıkmadığını söyledi. Doğru mu?
Hiç.
Cuk oturmuş.
Ben de ilk bunun kaskını taktığımda biraz ikilemde kaldım. Çünkü biraz sıkmıştı ve açılmış haliydi bundaki.
Evet.
Ortalama 6-7 aydır kullanıyorsun.
Evet, benimki açıldıktan sonra rahat olmuştu. O 1-2 ay çok sıkıntı çekmiştim. Çenelerden beni sıkmıştı ama sonradan açılınca kafama cuk oturdu. Ve şöyle bir şey var. Siz şimdi kafanızı ölçüyorsunuz. 56-57 santim çıkıyor. 56-57 santim S beden olarak görünüyor. 58 santim ise M beden olarak görünüyor. Bu sefer insanlar bana şu soruyla geliyor. M mi alayım? Çünkü arada bir santim var. Kafamı sıkar mı diye şey yapıyorlar. Hayır abicim.
Eğer 56 santimse 56 santim beden kılavuzunda S olarak görünüyorsa S al. Başta sıkacaktır kafanı. Daha önce alan arkadaşlarla da ben görüştüm. Onlar da bu ikileme düşmüşlerdi. Beni dinlediler. S aldılar. Kafaları şu an çok rahat.
SM.
M aldığında SM diye geçiyor. M alırsan kafana yine ilk taktığında oturacaktır ama zamanla o genişleyeceği için hızlı süreceğinde veyahut da bir 140'a 150'ye çıktığında bu kafanda sallanma yapacaktır kask. O yüzden çok güvenli olmayacaktır. Seni de rahat ettirmeyecektir. Bedeniniz neyse, kaç santimse kardeşim bedenini de ona göre alıyorsunuz.
Bunu alın.
Bu soruyu artık bence sormayın. Çünkü beden kılavuzu neyse o.
Evet.
Kaskı takıyoruz.
İlk takış. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte.
Burayı açmayı unutmayın arkadaşlar. Hafif esnetin. Alın. Tek hareket. Bitti.
Benim kafaya böyle girmemişti bu arada.
Bunun kafaya böyle girmemişti ve de bunun kaskını ben rahat bir şekilde böyle kafama sokamadım. Ve de kask alacağınız zaman ilk bakacağınız şey şu. Yani yapmanız gereken. Şuralardan tutun. Kaskı sabit. Ve de kafanızı şöyle bir sağa bir sola. Rahat hareket etsin. Fazla dönerse büyüktür. Hiç dönmezse sıkıyordur. Bunu unutmayın. Ve de göründüğü üzere kafam içeride çok rahat. Ama
Sen bunu nasıl takacaksın? Onu da gösterir misin? Kafandan nasıl takıyorsun?
efendim?
Alttaki kemeri kafandayken nasıl takıyorsun görmeden?
Bu şekilde. Bakın bak.
Bence çok zor.
Yani şöyle benim el aşinalığım var. Bunu takmaya, çünkü böyle bir kemerim vardı benim. Belime takıyordum.
<laughs> İyi benzetme olmuş.
<laughs> Çok rahat.
Çıt çıtını da tak.
Çıt çıtı bulamayabilirim.
Bak bu tarafta kalıyor çıt çıtı.
Evet. Ve bunu eldivenle imkanı yok yapamazsınız.
Üstte kalıyor.
Ben ihtimal veremiyorum.
Bizim Ozan'da böyle var. Yani adam bazen takmayı unuttuğunda direkt sağa çekiyor.
Heh, taktım.
Duruyoruz. Eldivenini çıkarıyor. Kaskı takıyor. Amelelik. Ben bunun amelelik olduğunu düşünüyorum. Ama ben unuttuğum zaman takmayı giderken şöyle elimle bir tık yapıyorum. Yerine oturuyorum. O mıknatıs zaten onu yakalıyor.
Şu detayı da göstereyim. Bakın.
Tık. Hemen girmiyor. Bir tık daha oturttur onu.
Bitti.
Bunu yapın. Çünkü düştüğünüz zaman vizör açılabiliyor. O cuk oturma başka kasklarda da var bu. Bu cuk oturma yapın arkadaşlar. Ve vizörü her zaman takın. Şeyi merak ettim. Gözlük taktığında ne oluyor?
Alayım.
Bunu alma. Şunu al.
Hemen alıyorum.
Bismillah.
Wow. Ay.
Yakıştı da lan hıyar ağzı.
Yalnız kaç numara gözlerin ya?
Vallahi 10 numara kardeşim. <laughs>
<laughs> Cevap bak.
Bu ara buhar yapıyor. Gördüğünüzde bundan dolayı yapıyor. Bunun biraz burnu var gibi.
Onun buhar yapma sebebi şu. Çene kısmında hava kanalı var. Hava kanalı içeriden açılıp kapanıyor. Muhtemelen şu an seninki kapalı olabilir.
Ve de ev ortamında olduğumuz için.
Ev ortamında olduğu için de kask buhar yapıyor olabilir.
Yok şu an.
Buhar olayında bakın. Benim Benim en çok pişman olduğum olay bu vizöre pinlock alın arkadaşlar.
Gözlük çok rahat bu arada.
Pinlock muydu lan o?
Evet.
Buhar önleyici, bu yapışkan gibi bir şey var ya, bu şu vizörün üzerine takılıyor. İçine mi takılıyor, dışına mı takılıyor bilmiyorum. Kask hani şu şekilde gittiğinizde, gözlük taktığınızda veyahut da durduğunuzda, özellikle kış aylarında soğuktan sıcağa geçtiğinizde kask buhar oluyor ve bunu her seferinde hafif bir aralamanız gerekiyor. Eğer bunu aralamazsanız buhar olmaya devam ediyor ve buraya oturttuğunuz zaman bunu buradan çıkartması bir tık daha zor oluyor. Kesinlikle pinlock alın. Pinlock'un fiyatı sanırım 1000 küsür. Değer mi demeyin. Amele gibi kaldırıp indireceksiniz. Ben almadığım için çok pişmanım. İkincisi, GoPro kullanıyorsanız GoPro aparatını da alın. Çünkü GoPro'nun içinden çıkacak bu aparat buraya oturmuyor. Biz onun için ekstra çelik macunu alıp buraya göre oturtturup GoPro aparatını oraya takmıştık. Bayağı bir el işçiliği gerektiren bir şeydi. Ben yapamadım. Ozan yaptı onu da. Bu şekilde buraya bir GoPro aparatı alabilirsiniz. 3D yazıcılarla kendiniz yapmaya kalkmayın. Kırılır. GoPro'nuzdan da olursunuz. İkinci olarak kafanı sağa çevir. Intercom'u takacağınız alan ya şurasıdır ya da şurasıdır. Yani şuraya takamıyorsunuz intercom'u. Çünkü burada vizörü kapattığınızda intercom'a çarpabilir. Burada da hava kanalı olduğu için sıkıntı yaratabilir. Intercom'u takacağınız alan şurası arkadaşlar. Biraz geride kalabilir ya da isterseniz daha yukarı takabilirsiniz. Yani bir intercom takma sıkıntısı var ama kendi içinde intercom'u var. Bir çıkarabilir misin? Arka tarafında kendi intercom alanı var arkadaşlar.
Şurası.
Şuradan tırnak takıp bunu attırabiliyorsunuz. Ben şu an sıfır olduğu için çok kurcalamak istemiyorum.
Yapmayalım, evet.
Kendi interkomu buraya gömülü geliyor. Yanında küçük bir aparat oluyor. Onu da şuraya bir yere yapıştırıyorlar. Şarkıyı değiştirebiliyorsunuz. Telefon aramasını yapıyorsunuz. İçine gömülü oluyor. Dışarıda böyle bir kabarıklık durmuyor şu kısımda. Gördüğünüz gibi tam şurada. Buradan takıp açıyorsunuz. İçeriye gömüyorsunuz. Onun fiyatı ne kadar bilmiyorum. Çok pahalı.
200 dolar.
Bence o paraya bu interkom alınmaz. Alın siz yana yapıştırın daha iyi. Çünkü kullanıcı yorumlarında yurt dışında çok iyi olmadığını söylüyorlar. Hışırtı yaptığını, problem çıkarttığını söylüyorlar. Kaskın interkom tarafı da bu şekilde. Güneş gözlüğü de takılıyor. Siyah vizör deneyelim mi?
Deneyelim.
Siyah vizörle daha yakışıklı olacak. Bu arada ben bu modeli Star Wars izleyenler çoktan like attı bile. Darth Maul'a benzetiyorum arkadaşlar. Sana gösterdim, kırmızı lavuk var ya.
Evet. Çok iyi ama.
Star Wars'taki Darth Maul'a benzetiyorum. Sith'lerin.
Ama çıkışta çok kolay.
Bu ara çıkışı hemen şunları kullanıyorsunuz. Bu kadar. Yanda yerleri var. Oturtuyorsunuz, takıyorsunuz şuraya. Çevirdiğinizde bu oraya zaten sıkıştırmış oluyor ve vizörü kolayca çıkarabiliyorsunuz. Takması da yine birkaç saniyenizi alıyor. Bu da siyah vizör arkadaşlar. Yandaki yuvaları oturtturuyorsunuz. Şuradan ben bir göreyim. Tak, oturdu. Burayı da aynı şekilde ön tarafını düzelteyim. Şöyle İçin gidiyor değil mi bir şey olacak diye.
Evet. Masaya sürtüyorsun. Acaba kaplamasına bir şey olur mu diye böyle bir içim kıpırdıyor.
Kaplamasına bir şey olursa sen buna sigorta kasko yaptırmadın mı? Ona da geleceğim, anlatacağım.
Yaptırdım.
Sigorta kaskoyu boşuna para vermedim.
Evet.
Bunu da hemen şuradan şöyle ben göremiyorum. Heh. Tak diye çevirdin, oturdu abi. Kaskı taktık. İşte bundan bahsediyorum. Şeffaf vizör buna çok basit kalıyor. Ama siyah vizörle şu adama bile yakışıyor.
Sana ya.
Tak kardeşim.
Hemen takıyorum. Ne diyorduk? Bismillah, bismillah.
Gördün bak, bambaşka biri oldu. Power Rangers'a döndü çocuk. Daft Punk oldu. Görüyor musun?
Ve de şu an aydınlık.
Bak onu diyorum. Bak şimdi. Çok yağmur yağmadığı zamanların dışında, hani böyle komple önümü falan kapattığı bir yağmurların dışında ben her zaman siyah vizörü kullanıyorum. Siyah vizörde eğer güneş gelirse bu güneşte daha rahat görebiliyorsunuz arkadaşlar. Güneş komple sizi kapatmasa bile, evet içerideki görüntü bu şekilde. Güneşe karşı komple korumasa bile biraz da olsa ışığı kesiyor. Yine güneş gözlüğü takmanız gerekebilir. Ama onun dışında karanlıkta da bunu rahatça kullanabilirsiniz arkadaşlar. İçeride nasıl göründüğünün görüntüsünü de gösterdik. Ne kadar karanlık olduğunun görüntüsünü de gösterdik. Şöyle gördüğünüz gibi kask ne kadar yakışıklı duruyor. Türkiye'de, daha doğrusu dünyada bu kadar karizmatik kask yok arkadaşlar. Bu adamlar daha önce snowboard kaskı yapıyordu. O da çok karizmatikti. Bu da çok karizmatik. Gayet güzel bir kask. Son olarak bahsedeceğim bir şey var. Kaskın kaskosu. Sen bahset.
Evet.
Kaskı aldığınız zaman kargoda bir şey olursa ya da sen bu kaskı aldığında kaza yaptın.
Oh. Evet.
Kask parçalandı.
Evet.
Ne oluyor?
Ruroc kaza yaptığınız kaskı tekrar kullanmanızı önermiyor. Çünkü aldığı hasarın derecesini haliyle biz kullanıcı olarak bilemeyiz. Korumasını bir tık veyahut da daha fazla yitirdiği için Ruroc diyor ki bana belirli bir ücret ver. Hatırladığım 25 dolar. Bu ücreti ben Ruroc'a verdim. Ruroc da bana dedi ki kaza yaparsanız Allah korusun kaskınızın hasarlı halinin fotoğrafını bana atın. İkinci kaskınızı %50 indirimle size satacağım.
Yani kask 10.000 liraysa sen ikinci kaskı 5.000 liraya alıyorsun.
Aynen öyle.
Tertemiz. Bunu da isterseniz ben yapmadım bunu.
Tavsiye ederim.
Ulan zaten hani kask kırıldıktan sonra %50 ha vermişim, %100 ha vermişim. Zaten veremeyebilirim de yani kask kırıldıktan sonra, anladın mı? Hani gerek de olmayabilir yeni bir kaska. O yüzden ben o olayı yapmamıştım. Onu da satın alırken görüyorsunuz. Bu şekilde başka söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı? Kaskı dışından buraya nasıl getirildiğini ben anlatmıştım.
Evet.
Sağ üstteki videoda kaskın nasıl getirildiğini, nasıl getirebileceğinizi, 150 euronun üzerine Türkiye'ye herhangi bir ürünü nasıl sokacağınızı ben zaten size anlatmıştım. Yine de pekiştirmek adına sen bu kaskı buraya nasıl getirdin?
Bu kaskı ben Almanya'da bir tanıdığımın vasıtasıyla getirttirdim. Sağ olsun çok yardımcı oldu. Kaskı direkt onun ev adresine ve kendi ismi soy ismiyle artı telefon numarasıyla direkt Ruroc'un sitesinden ona siparişi gönderdim.
Almanya'ya mı gitti?
Evet. Pazartesi verdim siparişi.
Pazartesi sipariş geçti. Salı, çarşamba. Çarşamba günü bu kaskı öğlen vaktinde teslim aldı. Yani net.
Almanya'da grev olmasına rağmen.
Evet. Ve de bunu bana dedi. Dedi ki Almanya'da kargolarda grev var. Benim Türkiye'ye dönüş tarihime yetişemeyebilir. Bazen kargoların gelişi 2 hafta sürüyor dedi.
Ama 2 günde geldi.
Biraz tırstım. Ama Ruroc Premium teslimat olduğu için 2 güne DHL kargo üzerinden 2 güne teslim edildi. O da sağ olsun tabii kartondan mecbur çıkardı. Havalimanında sıkıntı yaşamaması için. Yoksa kutulu geliyor. Gayet korunaklı bir şekilde. Bana poşetinin içinde, tişört de kaskın içinde, <laughs> şapka da içinde. O şekilde tek parça halinde sağ olsun Türkiye'ye getirdi. Ben de gittim ondan teslim aldım.
Bu arada kutular çok güzel oluyor.
Evet.
Bana yine sağ üstte göster izleyeceğiniz videoda kutulu hali de var. Kutudan ilk çıkarılmış hali. Çok güzeldi. Keşke kutuyla gelseydi bana ama ne yazık ki kutudan vazgeçiyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Kutuyla bunu buraya sokamıyorsunuz. Çünkü ya isteyen belki sokabilir bilmiyorum ama havaalanına ben problem olacağını düşünüyorum. Bence riske girmeyin. Boş verin kutuyu. Kutu yüzünden uğraşıp durmayın. Taşıma çantası vardı.
Evet.
Nerede?
O taşıma çantası şöyle. Senin sınıfında vardı. Benim sınıfımda tişört, vizör artı şapka.
Ha.
Senin aldığın sınıfta yani karbondaydı değil mi?
Aha.
Karbonda sadece taşıma çantası. Hediye olarak.
Yani taşıma çantası ben bir iki yerde de gördüm. Çanta çok güzel arkadaşlar. Bildiğiniz böyle spor çantası gibi. İçine koyuyorsun, hem elle tutma yeri hem de boynundan asma aparatı var. Gayet güzel. Onu da ücretsiz veriyor yanında. Yani şu an Ruroc alacaksanız bence tam zamanı. Her şeyi beleşten veriyorlar. Genelde böyle yaptıklarında yeni model çıkartıyorlar. Ki sen aldıktan sonra bu indirime girdi. Şanslı kardeşim benim.
Evet.
Bütün şansı üzerinde toplamışsın. Yani nasıl yaptığımı bilmiyorum.
Biliyorum.
Kaskı aldıktan <laughs> sonra <laughs> kasklar indirime girdi arkadaşlar.
%40'a varana kadar.
Evet, böyle şanslı bir arkadaş.
Benim bunu aldığım fiyata karbon alabilirsiniz şimdi.
Şu an. Bir de şöyle bir şey var. Bence kaskı alacaksınız, acele etmeyin. Acele etmeyin de diyemiyorum. Çünkü dolar ve euro olarak aldığınız için ülkede sürekli dolar ve euro arttığı için yani sürekli bir zarara girebilirsiniz. Ama Ruroc sürekli indirim yapıyor. Ben de %40 indirimle almıştım.
Evet.
575 euro 375'e mi ne düşmüştü? Öyle bir şey olmuştu. Bayağı bir indirim olmuştu. Yani indirim kovalayabilirsiniz ama aynı zamanda diğer tarafta Türkiye'de de dolar euro arttığı için kar edeyim derken zarara girebilirsiniz. Bir an önce kendinize tanıdık bulup kendinize bir Ruroc kaskı alın. Ne kadar dayanıklı bilmiyoruz. Test etmedik. İnşallah test etmeyiz de.
İnşallah.
Bir sağlamlık testi yapalım mı? Çekici. Şuradan çekici versene. Tamam, sağlamlık testi yapamayacağız arkadaşlar.
Deneyeceğim.
O kadar zengin değiliz. Varsa zengin olan yapsın. Türkiye'de affedersiniz götü boklu LS2'yi kaç paraya satıyorlar?
Yani 10.000 liraya var, 18.000 liraya var, 2.000 liraya da var da.
Heh. Kafamdaki şapka LS2'den daha iyidir. Kimse bunun aksini iddia etmesin. Tamam mı? Şu kask ondan daha iyi olduğuna ben eminim. Ama ne bileyim bir Shoei'den, Arai'den daha mı iyi onu bilemem.
Değil.
Çünkü test etmedik onu. Adamlar biz test ettik falan diyor da. Yani nasıl test edildi hiç kaza yapan görmediğimiz için bir şey söyleyemiyoruz. Bu kask ama dediğim gibi o LS2'den falan daha iyidir. Gidip LS2 alacağınız 10.000'e 20.000'e kaç paraya geldi bu? 15.000'e mi?
Totalde 15.500 liraya bunu getirdim.
15.500. 15.500 liraya yanındaki ekipmanlarla birlikte bu kask geldi. Alın, hem kafanızı koruyun hem cebinizi koruyun. Nasıl slogan?
Çok iyi.
Çok iyi. Olay bu arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. O zaman o da Allah'a emanet.
O da Allah'a emanet.
Tamam lan, uzatma. Çek. <laughs>
Yalnız moruk.